Yavrum artık Alican'ın sünnetini yapalım. Hastalıkla uğraşırken erteledik ama zamanı geldi.
Anne ne güzel akıl ettin ya. Evet. Evet bak Ali'nin de hoşuna gider bu.
E o zaman Sabiha'nın torununun sünnet düğünü yapıldığı yeri ayarlayayım ben.
Yok. Yok yok. Orada değil. Mahallede olmalı. Hem de hemen. Mahallede olmalı ki bizim bir aile olduğumuzu, benim kim olduğumu artık bir öğrensinler.
Canım kızım. Ben ne diyorum, sen ne düşünüyorsun? İlla o kızın gözüne mi sokacaksın, bunu mu istiyorsun?
Anne. Anne sen Alican'ın mutlu olmasını istemiyor musun? Alican'ın mutluluğu benimle Ali'nin yan yana olmasına bağlı. Hem Ali'nin dikkatini o kızdan bize çevirmek için daha iyi bir fırsat bence olamaz. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Baba,
Oh, aslan oğlum benim. Nasılsın bakalım?
ben sünnet olacakmışım.
Öyle mi? <laughs> Nereden çıktı bu?
Annem Alican sağlığına kavuşunca böyle canı sünnet ettiririz diye niyet etmişti. Biz de çok gecikmeden acaba yapsak mı diye düşündük.
Oğlumun sünnet zamanı gelmiş de geçiyor galiba. Çok iyi düşünmüşsünüz Nilüfer Hanım.
Hayır yani sen de hemen yapalım diyorsun öyle mi?
Tabii tabii yapalım. Hem de şöyle paşalara layık bir sünnet düğünü yapalım. Herkes hediyeler getirsin.
Hediye mi?
Evet. Sadece hediye mi? Sihirbazlar, palyaçolar, davul zurna, sen ne istersen.
Yaşasın, sihirbaz isterim ama böyle şapkasına uçak çıkartsın.
Uçak. Tavşan olmasın o.
Bana ne? Uçak çıkarsın. Tavşan istemiyorum ben. Uçak çıkarsın, uçak istiyorum.
Amcasına çekmiş.
Ali, bir şey mi oldu? Hayır yani yanlış anlama ama seni böyle gülerken görmeyeli çok uzun zaman olmuştu da.
Oldu ya Özlem. Hem de çok güzel bir şey oldu. Kardeşimi buldum.
Aa,
Aa, gerçekten mi? Çok sevindim Ali. Kardeşini bulamamanın seni ne kadar üzdüğünü en iyi ben bilirim. Umarım bir daha hiç ayrılmazsınız.
Sağ ol Özlem.
Gözün aydın Ali. İnan ben de çok sevindim kardeşini bulduğuna.
Sağ olun, eksik olmayın Nilüfer Hanım.
Baba,
Efendim canım oğlum.
senin kardeşin mi var?
Evet, benim bir kardeşim var. Ve bu da demek oluyor ki senin bir amcan var. Ama sana güzel sürprizi söyleyeyim mi? Amcan da senin gibi uçaklara bayılıyor. Ben bakarım. Geç. Süleyman.
Abi. Bak. Nasıl abi sözü dinliyorum? Ha? Duygu'ya söyle gel dedin. Ben de söyledim, hemen geldim abi.
Aferin sana. Hadi, hadi gel içeri.
Yeğenim yani Alican. Yeğenime söyledin mi?
Gir bakalım içeri. Öğrenirsin. Hadi. Gel bakalım.
Aa, hoş geldin pilot. Ay yani Süleyman.
Hoş bulduk Özlem yenge. Abla. Hoş bulduk.
Demek Ali'nin yıllardır aradığı kardeşi sendin ha?
Sorma.
Gel gel.
Abin seni nasıl aradı bir bilsen. Yıllarca gece gündüz aklı fikri sendeydi. Bir kar küresi vardı. Hiçbirimize dokundurmazdı. İkinizin de gözü aydın olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler Nilüfer anne. Yani anne dediysem benimki ana özleminden. Yoksa maşallah kızınızın ablası gibi duruyorsunuz.
<laughs> Ay ne güzel konuşuyorsun sen böyle. <laughs> Sen gerçekten Ali'nin kardeşi olduğuna eminsin değil mi?
Alican, bir hoş geldin demek yok mu? He?
Sen benim amcammışsın.
Ne dedin, ne dedin sen? Bir daha söyle bakayım, ne dedin sen bana?
Amca.
Ha. Kaç tane amcan var senin? Oğlum ne düşünüyorsun? Senin bir tanecik amcan var. Öp bakayım amcanı. Amca da bakayım.
Amca.
Amcası senin ağzını burnunu yesin. Oh! Amcası yesin onu. Amcası yesin, amcası. Amcası yesin.
Zübeyde abla al şeker al. Ali hocam kayıp kardeşine kavuştu.
Çocuklar, çocuklar şeker alın. Şeker alın, alın, alın. Al, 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 al. Heh. Al, heh.
Sen bunları niye dağıtıyorsun Firar abi?
Sevinçten Fahri, sevinçten dağıtıyorum. Ahsen abla, Ahsen abla, müjdemi isterim. Ali hocam kayıp kardeşini buldu. Süleyman'la kavuştu. Al, şeker al.
Sen de babam gibi kahraman mısın amca?
Hem de ne kahraman. Bir pelerinim eksik.
Ben pelerin giyecekmişim biliyor musun? Sünnet olacakmışım ben.
Hadi ya. Ne diyorsun sen, ciddi mi?
Evet, sen de sünnetime gelecek misin?
Tabii ki gelecek. Hatta kirvesi de sen olursun.
Vallahi mı?
Tabii ki. Amcası dururken başka kim olacak kirvesi?
Kirve ne demek amca?
Kirve. Kirve şey demek. Senin dilediğin her şeyi yapacak olan adam demek. Hani bu Alaaddin'in cini var ya, onun sünnet versiyonu gibi düşün.
<laughs> Ay çok ömür çocuksun sen vallahi. Nereden buluyorsun bu lafları? <laughs> Ay ömürsün sen.
Teveccühünüz Nilüfer anne. İnşallah hep beraber.
Ne istersem yapacak mısın gerçekten?
Tabii. Dile benden ne dilersen.
Bilmem ne dileyim.
Bilmem. Araba de araba olsun. Uçak de uçak.
Uçak mı?
Hı. Ne o? Sen de mi seviyorsun uçakları?
Gerçekten uçak dileyebilir miyim? Ama uçsun böyle, tamam mı? Kumandalı.
<laughs> Tabii lan. <clears throat> Pardon. Tabii, tabii. Hatta var ya, ben seni uçak kafeme de götürürdüm de kapattılar. Ama bak sana sözüm olsun. Sırf senin için açtıracağım ben orayı.
Senin uçak kafen de mi vardı?
Evet. Bildiğin uçak. Sadece uçmuyor. Ama geri kalan her şey aynı.
Beni de götürür müsün oraya?
Çok mu seviyorsun sen uçakları?
Evet.
<laughs> Abi bu aynı ben ya. Vallahi bana çekmiş bu.
Pilot adının nereden geldiğini şimdi anladım ben. Ben bakayım.
Ait olmak ne güzel bir şeymiş be abi. Böyle yeğenini kucaklayabilmek. Çalacak bir kapının olması. İnsanın senin gibi bir abisinin olması. Ne güzelmiş.
Hocam, sizi böyle abi kardeş bir arada görmek ne kadar güzel. Sevinçten ağlayacağım vallahi.
Sağ ol Hüdaverdi, sağ ol.
Hocam ben sana demiştim değil mi pilot abi kardeşin olabilir diye.
Demiştin hakikaten bak. Allah söyletmiş.
Oğlum hiç bana bakma. Hiç bana bakma, sen bana zaten sarıldın, ben sıramımı savdım hadi.
Ay dur yavrum dur.
Allah be! Allah be!
Aa, benim İmdat.
Allah be!
İmdat Özlem.
Ali hocam kardeşini buldu, çok mutluyum. Allah be! Otur teyze, otur.
Ali'cim iyi misin?
Çok kanım kaynadı sana yavrum. Alican senin gibi bir amcası olduğu için çok şanslı.
Aman efendim, o şans anneannesinden başlamış maşallah.
Görüşürüz hadi. Gel. Gel.
İyi hadi ben yolcu edeyim seni.
İyi günler.
Sağ ol.
Hocam ben de Alican'ın sünnet işlerini halledeyim.
Tamam, olur. Söyle bütün mahalleli davetli oğlumun sünnet düğününe. O istendi.
Tamam hocam, sen hiç merak etme.
Baba, ben de Hüdaverdi abiyle gidebilir miyim?
Gelsin hocam. Kendi düğününün haberini kendisi versin.
Tamam, olur. Hadi git bakalım.
İyi hadi gel bakalım montunu giydireyim.
Aman Hüdaverdi, dikkatli ol.
Hiç merak etme hocam.
Abi, senin bu Özlem Hanım'la ne iş ya? Ben ne diyeceğimi şaşırdım. Abla mı diyeceğim, yenge mi diyeceğim, ne diyeceğim?
Ya niye şaşırıyorsun? Özlem benim eski karım işte. Gel.
Yani diyorsun ki senin de eski yengen diyorsun. Anladım ben seni. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Senin bu eski kayınvaliden var ya, yemin ediyorum melek gibi insan ha. Ben çok sevdim. O da beni çok sevdi.
Vallahi Nilüfer Hanım'ın tanıştığı birine bu kadar sıcak davrandığını ilk defa görüyorum. Sende şeytan tüyü var ha.
Ah be abi. O tüy var ya, bir İlhan Baba'ya işlemiyor biliyor musun? Duygumla hala gizli gizli görüşüyoruz. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor ya.
Dur bakalım. Ben yine konuşurum İlhan abiyle. Yalnız önce sen, ben, Sevda, Duygu bu akşam bir yemek yiyelim. Kutlama niyetine. Ne diyorsun?
Ya vallahi süper olur da İlhan Baba Duygu'ya hayatta izin vermez ki.
Tamam tamam, ben onu hallederim. Sen abine bırak bu işi.
Halleder misin? Vallahi mı? O zaman bak aşağıdaki restorana gidiyoruz, ben ısmarlıyorum.
Olur olur.
Ama nasıl halledeceksin ki? Senin kardeşin olmam bile İlhan Baba'ya vız geldi, tırıs gitti.
Halledeceğiz artık bir şekilde. Sen abine güven.
Eyvallah. Kralsın sen be. Vallahi.